Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosu ile karşınızdayız. Bugün maç anlatamayacağız çünkü bu hafta bay geçtik. Dün de video gelmedi. Dün kadro inceleme videosu çekmeyi düşünüyordum ama maalesef kadro inceleme videosunu çekemedik. İşlerim vardı. Bu kadro inceleme videosunu bugün çekiyoruz. Yarın da zaten 21. haftada Ankaragücü'yle oynayacağız. İnşallah bugün bir de belki de 7'de de bir video gelebilir. Ama inşallah düzenini oturtursak yani her akşam saat 7'de yani 19.00'da videolarımız gelecek. Çünkü ligimizin maçları 17.22'de oynanıyor. Bizim lig yani videoyu yüklememiz, çekmemiz falan toplam bunları birleştirdiğimizde 19.00 olur. Çünkü 18.30'da da sıkıştırabiliriz ama 18.30'da belki zor olur. 18.30'da sıkıntı olabilir. Yüklenmeyebilir veya biz çekememiş olabiliriz. O yüzden 19.00 daha iyi. Biz hemen kısaca skorları aktaralım size. Antalya Alanya Spor karşılaşması 4-3, Gaziantep 1, Kasımpaşa 0, Sivas Spor 1, İstanbul Başakşehir 3, Galatasaray 2, Ümraniye Spor 1, Hatay Spor 1, Fenerbahçe 3, Adana Demirspor 0, İstanbul Spor 3, Kayseri Spor 1, Beşiktaş 0, Giresunspor 1, MK Ankaragücü 0, Fatih Karagümrük 3, Konyaspor 0. Burada bizim için çok önemli şeyler oldu aslında. Bay geçtiğimiz haftada Konyaspor ve Beşiktaş'ın puan kayıpları oldu. Konyaspor bizden bir puan gerideydi. Yani eğer yok bir puan aynen bir puan gerideydi. Eğer bu maçı alsalardı önümüze geçeceklerdi galiba. Ya da geçemeyecek yok. Yine geçemeyeceklerdi doğru. Konyaspor 39 puan alacaktı ama bir puan gerimizde olacaktı. Konyaspor'un bugün mağlubiyet aldığı gerekçesiyle aramızda 4 puanlık bir fark oluştu. Beşiktaş'ta da şu an 1 puanlık fark var. Hepimizin maçları eşit. Sadece Fatih Karagümrük maç fazlasıyla şu an 5. sırada bulunuyor. Diğer takımların çoğu hepsi bay geçti diyebiliriz. Sadece tek bay geçmeyen takım Fatih Karagümrük. Ve kadro inceleme videosuna hemen geçelim. Kadro değeri inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu arada tekrardan hoş geldiniz diyelim. Burada sadece ilk 10'a giren arkadaşlarımızı inceleyeceğiz. Ama ilk 5'i daha detaylı inceleyip sonraki 5 değil biraz da böyle az inceleme yapacağız. Ama tabii ki de bu kadrolar daha yüksek seviyeli olduğu için bunları daha çok incelemek lazım.
Ve ilk önce kendimizden başlayalım çünkü kadro değerinde birinciliği aldık ve kadroya kısaca bir bakalım. Bu zamana kadar neler yapmışız? Yani toplam belki de ligin ilk devresi bitmiştir. Yani ligin ilk devresinin aslında son maçındayız, doğru. Ligin ilk devresinin son maçındayız. Ankaragücü maçından sonra bir kupa mücadelesi var. Kupa mücadelesinden sonra da tekrar fikstür başa dönüyor ve Beşiktaş'la oynayacağız. Yani biz Süper Lig'in ilk devresinde hangi transferleri yapmışız? Çok değiştirdik tabii kadroyu. Erling Haaland'ı aldık ve Erling Haaland'ı mükemmel bir şekilde geliştirdik. Ve Jadon Sancho da güzel bir şekilde gelişiyor. Zlatan İbrahimovic'i takımımıza kattık. Anderson Talisca 131 milyona aldığımız bir oyuncu. Ve Aurora 113'lük, o da 134 milyona aldığımız en önemli, en değerli oyuncularımızdan birisi. Ve Ward-Prowse, bu da önemli oyuncularımızdan birisi. Foden, De Paul gibi transferler yaptı. Dün akşam da 89 milyona Tomori'yi aldık takımımıza. Stoper eksiğimiz vardı ve bugün stoper eksiğimizi biraz da olsun kapattık diyebilirim. Ama tabii ki de stoperin yedeği lazım. Jimenez ve Diaz olsa da Tomori'nin yanına yakışacak bir önemli stoper de lazım diyorum. Ve şu an yedeklerimizde sıkıntı yok. Kyle Walker ve Cruz sol beklerde ve sağ beklerde. Onların yedekleri James ve Alphonso Davies. Alphonso Davies'i biraz daha geliştirmemiz lazım. Yüzlere çıkarmamız lazım. James güzel gelişti ve asist anlamında da önemli oyuncularımızdan. Zaten biraz daha geliştikten sonra Kyle Walker yedeğe bile düşebilecek. Bu yüzden Kyle Walker zaten ben yedek oyuncusu aldım. Süper yedek diye oynar diye aldım. Zaten James onu yavaş yavaş geçmeye başlayacak. Ve Handanovic sezon başından aldık. Yani sezonun başından tam değil de yani 9 maç önce diyor burada. 9 tane maç oynamış. Biz aldığımızda hiçbir maça çıkmamıştı. Yani bundan belki de 11-12 gün önceden bahsediyoruz. Biz kaleci sorununu, kaleci sıkıntısını Başakşehir maçından sonra hallettik. Başakşehir maçı vardı burada. Başakşehir'e karşı 2-2 berabere kalmıştık. Onu hemen bakmamız lazım. Evet, şu maçtan sonra 6. haftadan sonra Kasımpaşa'ya karşı artık sağlam bir kalecimiz vardı. Sağlam bir duvarımız vardı. Ve bu bize tabii ki de etkili oldu. Yani bu Handanovic'in takıma gelmesi etkili oldu. Ve şu an ligde de en az gol yiyen takım ünvanına sahibiz. Kadro değeri incelemesinde ikinci takım Beşiktaş. Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş, Nkunku, Sadio Mane, Federico Chiesa hücum bölgesinde önem veren bir transferler yapmış Beşiktaş'ın teknik direktörü. Nkunku şu an gelişiyor.
Şu an 24 yaşında ve 8 gol 3 asisti var. Erling Haaland'ın da 8 golü var. Önemli transferlerden birisi. Sadio Mane zaten kuşkusuz gerçekten çok iyi performans sergileyen bir oyuncu. Federico Chiesa da keza öyle gol ve asist anlamında takımına katkı veriyor. Ve Bellingham da güzel gelişmiş. 107'ye kadar çıkmış. Ama tabii ki de biraz şöyle bir şey var. Orta sahası gelişmesi lazım. Niye gelişmesi lazım? Orta sahaların bence bana göre her mevkiden yüksek olması lazım. Çünkü oyunu alacaksanız orta sahanız çok iyi olması lazım. Çünkü orta saha hem defansa bağlantılı hem forvete bağlantılı, tüm pas organizasyonları, tüm savunmaları yapacak, ilk savunmayı yapacak yer orta saha diyorum. Çünkü orta saha gerçekten çok önemli bu oyunda. Ve Dalot, Mendy bir de Tierney var. İki tane sol bek, stoper sıkıntısı var bu takımda. David Luiz ve Süle olmasına rağmen belki bir stoper olması gerekiyordu. Belki şu elindeki fazlalıkları satıp buraya bir önemli stoper alabilir Beşiktaş takımı. Onana ve Ospina. Ospina'yı çok tercih etmem <laughs> çünkü Ospina zaten Fatih Karagümrük Giresun maçında da 6-0 6 tane yemişti. 6-0 biten bir maçtı. Ama gerçekten Ospina her haliyle, yani ister yüzlük olsun ister 90'lık olsun, ben ekip savaşlarında da aldığımda çok iyi performans göstermeyen bir kaleci ve yani en iyi gösterdiği performansı da ben 10 üzerinden 6 diye düşünüyorum. Çünkü hep 6 oynuyordu bende. Burada da zaten performansını gördük. 5.7'lik kötü bir performans var. Benim ilk Leeds United kariyerimde, biz niye buraya geliyoruz ya? Benim ilk, yani Premier Lig'i ilk çektiğimiz zamanlarda Meslier diye bir kalecimiz vardı. Yani ondan çok sıkıntılar çekmiştik. Aynı Ospina da ona benziyor. Şimdi Konyaspor'un kadrosuna bakalım. Konyaspor aslında biraz gençleri toplayıp gençleri hızlı antrenmanlarla geliştiren bir menajer. Yani Marshall Ruti atlıyorum hemen yüzlük almıyor veya Thales Magna'yı hemen bu pardon bunları yüzlük aldı ama sanırım evet Bardi 93 bunu kendisi 70'likken aldı ve 93'e kadar çıkarttı rankını. Bu önemli bir şey. Warner da öyle. Warner'da ben biliyorum 70'liklerdeydi ve bunu 101 yaparak bayağı yükseltti ve Acevedo da bence böyle. Yani 70'likleri alıp takıma yüzlükleri seriyor ve Slonina da zaten bunların kanıtı. Slonina'yı da ben biliyordum. Slonina 70'lerde. Yine o da 70'ti yani. 70'liklerden Slonina şu an 105'liklere geldi.
Ama tabii ki de Konyaspor'un şu an yedek kaleci sıkıntısı var. Genel itibariyle kadroya baktığımızda dengeli kadro, güzel bir kadro. Yani biraz forvet bölgesi yani zayıf demek istemiyorum ama dar. Forvet bölgesine biraz hamleler yapmak lazım. Aslında bizim de forvet bölgemiz çok da geniş değil. Bunu da söyleyelim. Ve Fenerbahçe'nin kadrosuna bakalım. Fenerbahçe aslında lige iyi başlamıştı. İyi kadro katmıştı ve kadroda liderliği almıştı. Ama biraz düşüş yaşadı kadroda. Güzel santrafor aldı. Vlahovic önemli santraforlardan. Edin Dzeko 36 yaşında tecrübeli bir santrafor. Ferran Torres'i geliştirdi. Rodrigo'yu takımına transfer listesine kattı. Toni Kroos, Douglas Luiz, Matheus Nunes, Osman önemli oyuncularından ve Montero, o da 17 yaşında yüzlük bir oyuncu getirmişti. Ligin ilk yüzüğü diyebiliriz Montero'ya ve Farlan 15 yaşındaki bir sol bek oyuncusu. Alexander Arnold da sağ bekte görev alıyor. Valdes 18 yaşında 110'luk bir kaleci. Carvajal 104'lük şu an ve Zuparic de ilk stoperlerinden birisi olabilir. Herkes bu arada kalecisini 110'a çekmiş. Bizim kaleci hala 109 çünkü yaşlı olduğu için rankı da daha fazla artmıyor gelişerek. Çok da geliştirmiyoruz. Bizim bir kaleye el atmamız lazım. Yani hem stopere hem de kaleciye el atmazsak işimiz gerçekten çok zor. Bu yüzden en kısa sürede biraz kaleci transferine yönelmemiz lazım. Abraham'ı almış Giresunspor. Abraham ilk maçında bir oyun ve bir maçta, yani birinci ilk maçında golünü atmış. Santia Maxim burada dikkat çeken oyunculardan birisi. Roger Fernandes 16 yaşında 6 maçta 5 golü var. Madison kırmızı yemiş, 3 maç yok. Camavinga ve orta saha gerçekten bayağı dar. Savanier, Wijnaldum, Lorenzo Pellegrini var. Ama orta sahanın çok dar olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bir takımın galibiyete ulaşabilmesi için orta saha gerçekten önemli. Tamam, defans da çok önemli ama ben şuna inanıyorum bu oyunda. Orta saha yani bir bağlayıcı. Bir bağlayıcı, yani her yeri bağlayan bir tarafı var orta sahanın. Şimdi sen orta sahanı eksikliklerle koyarsan ilk 11'ine, diyelim ki 90'lıkları şu an koyarsan orta sahanı çok büyük zayıflıklar yaşarsın. Çok büyük zayıf kalırsın yani kadroda.
Ve şu an hani Abraham'a gol attırabilecek isimler hani Maddison, Camavinga var ama bir beşli orta saha çıktı mı veya bir üçlü orta saha çıktı mı bu 99'da gidiyor, eleniyor. Bitti. Bu arada Tavernier'in 83'lük halini biz almıştık. Bir maç bizde oynamıştı. Şimdi Giresunspor'da. Bunu da hatırlatalım. Ve Romeo, Zuma, Maguire, Rahmani stoper iyi dizmiş ama çok dar. Çok inanılmaz dar. Giresunspor ilerleyen haftalarda çok büyük sıkıntı yaşayacak bu kadro darlığı yüzünden. Belki de ligde onu 2-3 tık geriye atacak. Çok risk, yani 19-20 oyuncusu olabilir. O da riskli ama yani 16 oyuncu gerçekten daha çok kötü bir durum. Ve İstanbul Başakşehir'in kadrosuna bakalım. İstanbul Başakşehir Diaby'yi almış. 102'lik bir oyuncu ve şu an formda. 7 maçta 4 gol 2 asisti var. Leo da yüzlük, onu da geliştirerek yüzlük yapmış. Ve Oyarzabal'ı görüyoruz. Oyarzabal da önemli sol kanatlarından birisi bu oyunun. Hem asist hem gol anlamında iki yönlü bir oyuncu ama şu an burada asisti az yapmış. Robert Lewandowski de 11 maçta 3 gol atmış. Orta sahası iyi ama yani şu an dengeli kadro kurmaya çalışıyor. Dengeli kadro kurması biraz takımı rahatlatabilir. Yani biraz daha dengeli kadro kurmak iyi olabilir ama ben yine şunu tavsiye ediyorum. Barella'yı satmaması gerekiyor ama Luka Modric'i takımdan satsın. Zaten yaşlı olduğu için bu oyuncuların hemen hepsi satılır. Ve Nabil Fekir'i de satar mı? Yok, satarsa çok uzun bir süre beklemesi lazım. Vallahi bilemiyorum. Yani kadrosu iyi ama orta saha çok zayıf. Yani orta saha inanılmaz bir zayıflık var. Çünkü ilk 5'teki takımların kadro şeyine bakıyorsun. Hani kadrodaki orta sahalarına bakıyorsun. Bir de buradakilerine bakıyorsun. Çok uçurum gibi bir fark var. Burada Başakşehir'in orta sahaya yönelmesi lazım diye ben düşünüyorum. Ve defansa da belki bir iki tık hamle yapabilirler. Kayserispor karşılaşması diyorum. <laughs> Kayserispor'un kadrosu. Kayserispor Karim Benzema var kadrosunda. Kulusevski'yi almışlar. Kulusevski'nin 97'lik hali 185 iken onu satmıştık. Şu an Kulusevski bize rakip olarak oynayacak. Hatta bize karşı oynadı mı İlk 11'de onu da sonradan bakarız. Kulusevski 7 maçta 2 gol 1 asist yaptı. Kötü performansı nedeniyle onu takımdan göndermiştik. Luis Diaz'ı almış. Kayserispor Raphinha da sağ kanatta görev alıyor. Kayseri aslında iyi bir hücum hattı dizmiş ama biraz dar bir hücum hattı. Ama genel itibariyle şu anki Forvetlere baktığımızda her takımın forvetleri biraz daha dar. Hani biraz daha hücumsal anlamda forvet almamışlar. Sadece 5-3-2 yani ikili forvet tarzında oynatırız kafasıyla bence bir sistem düzülmüş burada. Ben de öyle düzdüm. Çok hani 4-3-3 her maç oynamayacağımız için az forvetin olması daha mantıklı olarak düşündüm ama bir tane daha bize bir forvet lazım. Ve bu takıma da bir tane daha forvet tabii ki de lazım. Freolar'ı almış. Freolar İsviçreli oyuncu. Fabinho ön libero bölgesinde önemli bir oyuncu. Gavi'yi geliştirmekte biraz geç kalmış. Gavi 96'da kalmamalıydı. Biraz daha yükselmeliydi. Orta sahaya da bir hamle yapması lazım ama orta sahası çok dar. Ve bu oyuncu burada ne arıyor ben anlamadım. Ama inşallah bu oyuncuyu da satar. Angelina var, 25 yaşında Angelina. Guerrero bu da sol bek. İki sol bek hiç gerek yok. İki sol bekin yüzlük olmasına hiç gerek yok. Yani burada sağ bek çok inanılmaz kötü. Ama şöyle de bir şey var. Kadro kötü. Ama Kayserispor'u ona rağmen biz berabere kaldık. Yani Kayserispor teknik direktörünü de burada tebrik etmek lazım. Çünkü bu kadar kötü bir kadro, yani kötü değil. Kötü değil ama çok eksiği olan bir kadro. Çok dengesizliği olan bir kadro. Şu an bakıyoruz. Yani 3 tane sol bek var ve gereksiz 3 tane sol bek. Yani bir takımın 2 tane olması yeterli ama 2 tane de yüzlük sol bek olması gerçekten biraz şaşırtıcı. Ve sağ bekte bilmiyorum bunları sol bekleri belki sol bek sağ bek olarak da kullanabilir. Belki belli olmaz, bilmiyoruz. Ama hani Frimpong'u sağ bek bölgesinde kullansa görüyorsunuz. Ne kadar kötü oynadığını görüyorsunuz. 4.5 çünkü artık ligde 82'lik oyuncular yani ligin ilk başlangıcındaki 50'lik oyunculara benziyor. Bu yüzden kadroyu biraz daha iyi tutmak lazım. Ve Doğan Alemdar. Bu da önemli bir kaleci ve 95'e kadar çıktı. Yann Sommer'de ben iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Zaten formda, şu an formda bir kaleci. Kadro güzel ama defans hattı ve orta saha hattı kötü. Ama kale şu an iyi diyebiliriz. Doğan Alemdar da yakın bir süre sonra yüzlük olacağından eminim. Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük'e bakalım. Fatih Karagümrük kadroda 8. Alvarez şu an 98, 13 maçta 9 golü var ve 5 asisti var Alvarez'in. Ardından Kore'ye geliyor Neymar, Paul Dybala klasını da al satışını almış. Yani forvet hattı çok güçlü değil, onu söyleyelim. Forvet hattında bir güçlülük bulamadım maalesef. Fatih Karagümrük'ün hücum hattı çok iyi değil.
Ama orta saha biraz düzgün olabilir. Kamada var. Ofansif orta saha ve Lodeiro da ofansif orta saha. Ya çok işte bak burada maalesef hata yapıyoruz. Yani belki ben de yapıyorum bu hatayı ama yani başka mevkilere ihtiyacınız varken bir anda hani ofansif orta sahada bir tane daha alıyorsunuz. İki tane ofansif orta sahaya hiç gerek yok. Yani burada bakıyorsun şimdi orta sahası yok bu takımın. Hani Vitinha var. Vitinha iki yönlü olduğu için hani biraz bu takımı tutabilir. Hani Koke de iki yönlü. Biraz tutabilir ama 99'luk bir OS alsan daha mantıklı. Şimdi iki tane ofansif orta saha hani 4-2-3-1'e koysan işler ama başka taktiklerde koysan işler mi? Ben onu bilemem. Çünkü hani 5-3-2, 5-3-1-1'e 1-1 tarzı taktiklere işlemez yani iki ofansif orta saha. Hatta defansif orta saha bile olması lazım. Yani DOS yani DOS var ama şöyle defansif orta saha. Yani ben size örnek vereyim. Başakşehir'in kadrosunda vardı. Buradan en azından bir bilgi olur. Yani Luka Modric yok. Bunun hücumu yüksekmiş ya. Nicolas Barella'dan örnek verelim. Nicolas Barella'nın hücumu 91, defansı 93. Yani 93. Böyle oyuncuları da alabilirsiniz. Yani illa defansif orta sahaya gerek yok. Böyle oyuncuları da takıma katabilirsiniz ama benim tercihim şu. Ben takıma defansif orta sahada alırım ve aynı ilk 11'in içine bir defansif orta sahada 4-5-1'de veya 4-2-3-1'de tercih ederim. Ben eskiden böyle yapardım ama şu an 4-5-1 taktiğimi çok kullanmıyorum nedense. Var ama kullanmıyorum. Biraz daha hani 5-3-2 ve 4-4-2 tarzına gidiyoruz. Bazen de farklı taktikler kullanabiliyoruz. Çünkü üzerine çalışınca eğer verimli oluyorsa o taktikleri de deniyoruz. Denemekte kalmıyoruz. Galibiyet de alıyoruz. Yani bizim işimize yarıyor. Osimhen var hücum hattında. Eden Hazard, Antonia, Diego Jota, Haller, forvet hattı kötü. Vallahi yani çok yani iyi diyemeyeceğim. Kötü. Çok geniş. Tam tersi. Burada da forvet hattı çok geniş. Burayı biraz daraltması lazım Ankara Gücü'nün. Yani zaten bugünün yani bugün bize karşı oynayacaklar. Bugünkü rakibimiz Ankara Gücü ve Orta sahada bir önemli oyuncuları var. Bu da tek iyi oyuncuları. Diğer 3 oyuncunun da formu düşük. Bugün bizim işimize gelir mi bilmiyorum. Ama yani iki tane dost bu takımı yakmış. Çünkü Oslar yok. Bissouma, McGinn var. Çok tehlikeli işler yapmış. Burada Ankaragücü Teknik Direktörü. Yani geniş kadro kurmuş ama burada orta sahaları biraz zayıf kalmış. Hem burada şu da önemli. Yani geniş kadro kurmak da çok tehlikeli. Çok geniş kadro, çok abartılı geniş kadro kurmak da çok tehlikeli. Ve çok dar kadro kurmak da çok tehlikeli. Yani burada aslında Beşiktaş'ın 55 tane oyuncusu var ama yani ilk 11'ine baktığımızda veya yedeklerine baktığımızda gerçekten güzel bir kadro kurmuş. İdeal bir kadro kurmuş. Geniş kadro olmasına rağmen çok iyi bir kadro. Ama tabii ki de elindeki fazlalıkları biraz boşaltması lazım. Çünkü böyle <laughs> devam etmez yani 55 oyuncuyla zaman geçmez. Gaya, Pomence, Diego Carlos. Bugün Ankaragücü çok formsuz. Yani biz bu formsuzluğu değerlendirip ligde galibiyet de almak istiyoruz. İnşallah Ankaragücü'ne karşı galibiyet alırız. Ona da tabii ki de başarılar diliyoruz. Güzel bir maç olacak. Şu an yani çok dengeli kadro kurmuş ama biraz ranklar düşük. Rankların düşük olması da tehlikeli. Yani şu oyuncuyu hemen direkt satsa, şunu da direkt satsa bunlar satılacak zaten. Bu 90'lık 91'ler hemen satılır. Şu an satılır. Yani şu an 90'lık oyuncularınızı koyun, satılır. Bana kalsa ben şu an benim elimde 91'lik oyuncu olsa satarım. Satmayı düşünürüm. Ama şu an 70'likler var elimde. 70'likleri satıyorum. Ve kadroda inceleyeceğimiz son takım. Bu da 17 kişilik takım. Yani Giresunspor 16 kişilikti. Bu da 17. Bayağı büyük sıkıntılı bir kadro. Antalyaspor'un iki santraforda şu an formsuz. Hem Luis Suarez hem Patrick Schick. Burada bir sağ kanat eksiği var ama tabi zaten Anadolu takımı olduğu için defansif taktiklerle öne çıkıyordur Antalyaspor. Valverde var orta sahasında, Partey, Fernandes, Paul Pogba, Casemiro. Burada biraz yani OS bölgesine yani gereken önemi vermemiş bence. Gereken önemi vermesi lazım. Şu oyuncuyu hemen satması lazım. Onun yerine de bir iki orta saha lazım buraya. Çünkü Os çok önemli. Hem iki yönlü olması hem defansif olması çok önemli bu oyunda. İnşallah Antalyaspor burada bu önerileri dinler. Çünkü ben yani biraz tavsiye değil de hani yardımcı olmaya çalışıyorum. Şurada eksiğiniz var, burada eksiğiniz var. Tabii ki de benim de birçok eksiğim vardır. Benim de burada birçok sıkıntım vardır ama tabii ki biz kadro incelemesi yaptığımız için bazı şeyleri söylüyoruz. Rüdiger stoper bölgesinde yer alıyor ama burada defans hattının çok dar olduğunu söyleyebilirim. Defans hattını biraz genişletmesi lazım. Antalyaspor'un eğer genişletmezse büyük sıkıntılar yaşayabilir. Yani büyük sıkıntılar yaşamaması için onlar adına defans hattına da önem vermeleri gerekiyor. Aslında orta sahadan, yani orta sahadan daha önemli Antalyaspor'un şu anki durumuna baktığımızda hani stoper daha önemli orta sahadan. İnşallah gereken önemi verir stoper bölgesine. Çünkü yani stoper anlamında da yani defans anlamında çok zayıf kalabilir bu durumda. Evet, bir de bugün şöyle bir video gelecek. Yani ben para harcamaya üşendim, üşendim, üşendim. Ama bir baktım ki 476 milyon olmuş Makedonya Ligi'nde. 476 milyonu bugün harcayacağız. Saat kaçta gelir video? Valla herhalde şeyde gelir. Saat 3'te falan gelir. Yani hem şöyle bir video olur. Kadro nasıl kasılır? Kadro değeri nasıl yapılır? 10 dakikalık kısa bir video gelir. Zaten bu parayı harcamak 10 dakikadan fazla sürmez. Yani benim bugün aktaracaklarım bu kadar. Yani bugün de bir duyuru yaptık. Saat 15.00'da da 476 milyonu çatır çatır harcayacağız. Bunu da izlemek isteyenler varsa 15.00'da aktif olabilir. YouTube'a bakabilir diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.